Merhaba arkadaşlar. King Tiger KT6 makasımız. Şöyle sizlere açalım. Yine çok güzel, ele şık oturan bir makasımız arkadaşlar. Burada mandalımız var. Bunu açıp bu şekilde kullanabiliriz. Yine örslü modelimiz. Yavaş yavaş basıyorum ki arkadaşlar siz de videomuzda görebilirsiniz. Şimdi bu cevizimizi biz keseli nereden baksanız bir ay geçti. Havada şimdi ofisimizde sıcak, iş yerimiz. Tabii ki ister istemez kuruma yapıyor. Bunu böyle ince ince peynir dilimler gibi çok rahat kesebilirsiniz arkadaşlar. Makasımızın yine alt çenesi, bıçağı değişiyor. MS Tarım'da her türlü parçaları mevcut arkadaşlar. Anlaşmalı olduğumuz kargo ile Türkiye'nin her yerine ister hesabı EFT, ister kredi kartına mail order, isterseniz kapıda ödeme şekilde gönderim yapıyoruz arkadaşlar. Sipariş için telefon numaramız 0530 954 32 86, web sitemiz mstarim.com. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. MS Tarım YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıklı günler.